Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle baş başayız. Sözü uzatmadan hızlıca arkadaşlar sorularımıza gelelim. Gene T Y T üç adım e, sorularımızın üçüncü adımından cümlenin öğeleriyle ilgili bir soruya. iki bin on sekizde e, sorulan bir soru değerli arkadaşlar. E, birinci sorumuz. Bir diğer sorumuz da dördüncü soru. Orada da e, cümlenin doğru sıralanışı ile ilgili gene bir soru var. Şimdi arkadaşlar hemen cevabımıza e, geçelim ve uygulayarak yapalım. E, sizler de konuyu kavrayın. Şimdi arkadaşlar e, birinci sorumuzda e, sıralanışa bakalım. Şimdi öldürmüyor mu? Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın kendini yaşarken öldürmüyor. Öldürmüyor mu sevgili arkadaşlar? Yüklemimizdir. Neden yüklemimizdir? Çünkü bir çekimli fiil, evet şimdiki zamanla bakın. Çekimlenmiş olumsuz bir yargıyı soru şeklinde ne yapıyor? Ee, içeriyor. Çekimlenmiş bir fiil yüklem olarak görev görmüş. Öldürmüyor. Öldürmeyen kim arkadaşlar? Ne yapacağız? Öncelik özneyi bulacağız arkadaşlar. Cümlenin öğelerini bulurken öncelikle e, yüklemden sonra özneyi bulacağız. Sonra diğerlerine geçeceğiz. E, eğer böyle yapmazsak e, nesneyi de karıştırabiliriz. Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın öldürüyor arkadaşlar. Evet. Öznemiz bu. Burada arkadaşlar dikkat edin, öznemiz bir kelime grubu. Bir, bire kadar olan bölüm aydının sıfatı. Kendi için okuyan, kendi için gezen, eğlenen bir kişi bu aydın. Bunlar aydın kişinin, aydının sıfatları bir kelime grubu halinde öznemiz. Tamam mı? Özne grubu. Öznemiz. Neyi arkadaşlar öldürüyor? Kendini. Bakın kendi kelimesi ı, i belirtme hali eki almış. Kendini derken sondaki i akuzatif hali eki. Evet. Ne zaman? Nasıl? Yaşarken. Zarf tümleci. Burada da eylemi ne yapmış arkadaşlar? Ne demiştik? Zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi cinsinden kelimeleri niteler. Burada eylemi ne yapıyor? Niteliyor. Yaşarken zarf görevi kullanmış. Bu sıralamayı da biz Ceyhan seçeneğinde gördüğümüz için bakın kırmızıyla sevgili arkadaşlar ee, belirttim. Ceyhan seçeneğinde yer aldığı için e, doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Aynı şekilde diğer sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz. Ekranın e, sağında olan sorumuz. E, burada da doğru sıralanış Denizli seçeneğinde verilmiş. Şimdi hemen beraberce yapalım arkadaşlar. Şimdi davet eder yüklem. Neden davet eder yüklem? Hocam şundan bakın, davet etmek. Burada bir birleşik fiil var. İsim artı yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiil var. Ee, videomuzun e, Önceki bölümlerinde ve e, önceki sorularında söylemiştik. Üç tür birleşik fiil vardır. E, yardımcı fiille kurulanlar, yani isim artı yardımcı fiil, kurallı birleşik fiiller, e, fiil, ana fiil artı yardımcı fiil ve e, anlamca kaynaşmış yani deyimleşmiş birleşik fiiller. Burada bir birleşik fiille yüklem oluşmuş arkadaşlar. Peki devam eden nedir arkadaşlar? Bir yanda felaketler, ekolojik yıkım ve savaşların sosyal sonuçları, diğer yanda insandaki umudu besleyen halk anlatılarına dayalı insancıl bir söylem zenginliği devam eder arkadaşlar. Buraya kadar özne, bir özne grubu. Gene içinde fiilimsileri görüyorsunuz değil mi? Bakın dikkatinizi çekelim. Birazdan e, ona da biraz değinelim. Eski konumuzu da hatırlatalım. Neyi devam eder arkadaşlar? Okuyucuyu. Belirtili nesne. Evet. Ne, neye? Nereye? Kendini bir fail olarak gözden geçirmeye. A E eki almış bakın. Dolaylı tümleç eki almış arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar özne, belirtili nesne, e, dolaylı tümleç ve yüklem şeklinde bir sıralama yer almış. Dolayısıyla doğru cevap burada Denizli seçeneğidir. E, bu şekilde bir cevaplama yapıyoruz değerli öğrencilerim. E, değerli öğrencilerim, cümlenin öğeleriyle ilgili e, tek başına bir e, oynatma e, listemizde, yani e, sevgili arkadaşlar e, cümlenin öğeleriyle ilgili T Y T üç adım sorularıyla ilgili oynatma listemizde bir e, bölüm de var. E, onu da isterseniz e, ne yapabilirsiniz? E, izleyebilirsiniz oradan cümlenin öğeleriyle ilgili e, önemli konular. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.